Sadece bir saat içerisinde mega kumbarayı tamamen doldurduk. Bu bir dünya rekoru arkadaşlar. Bunu daha önce yapan birini görmedim.
Mega Kumbara rekorunu kırabilecek bir Allah kulu var mı demişti. Ben de diyorum ki buradayız kardeşim. Alacağız o rekoru senin elinden. İnanılmaz bir şekilde toplandık arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yepyeni bir kulüp açtım. Ve hepsi benim startımı bekliyor. Mega Kumbara Berat Ali Yılmaz'ın rekorunu alt üst edeceğiz. Kendisi bir videosunda demişti ki benim elli dört dakikada fulllediğim Mega Kumbara rekorunu kırabilecek bir Allah kulu var mı demişti. Ben de diyorum ki buradayız kardeşim. Alacağız o rekoru senin elinden. Dostane bir e, rekabet olsun diyorum. Ve alttaki sayacın başladığı an itibariyle savaşlara başlayacağız. Hatta şu an kulübe start diyorum. Let's go. Hadi bakalım. Başlayın arkadaşlar diyorum. Hemen alttan kronometreyi de koyuyorum. Ve biz de an itibariyle başlıyoruz. Hazırı verin. Takım let's go. Hadi bakayım. Biz de buraları hızlı hızlı zaten göreceksiniz. Yandan yandan e, güzel olacağını düşünüyorum. İlk maçla birlikte başlıyoruz şu anda. Kulübün hepsi startı vermiştir umarım. Yani elli dört dakikada tamamlamış sevgili e, Berat reisimiz. Bizler bakalım kaç dakikada tamamlayacağız? Hedefimize bakacak olursak kardeşim biz hedef olarak muhtemelen e, bir yirmi yirmi beş dakikada fulleriz diye düşünüyorum.
Yok hocam, o kadar değil.
Bugün
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
zaten e, on sekizde on sekiz çekecek birçok arkadaşımız vardır şu an kulüpte. Canlı yayında canlı canlı beş yüz kişiye yakın insanla şu an biz bu rekoru kıracağız. Göreceğiz, edeceğiz. Artık Berat... Oğlum ben karakter olarak Tikimi seçtim. Ben ban yapıyordum. Neyse çok da önemli değil. Çok da önemli değil dedim de abi biraz iyi bir rakip gelmiş karşıya. dokuz level tikle ne yapacağım? Allah büyük. Bizimkiler beni taşır umarım. <laughs> Ben bir anda ban yapıyorum sandım ya. Tamam güzel hocam. Hop.
Aldım ben onu. O gitti. O gitti güzel. Şöyle bir kafayı gönderdim. Kardeşim orada gitti. Beyler hızlı hızlı bitirelim. Hızlı hızlı kazanmamız lazım çünkü şu anda. Çok seriyiz abi. altıda on. dört tane kill lazım. Olabildiğince hızlı bir şekilde bitireceğiz. Son üç kill. üç kill. Kaldı bir kill. Goy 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 goy. Hop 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 attık onu da attık. Kafayı yedi o. Ve çok temiz bir şekilde hızlı bir winimizi aldık. Şu an için kulübe üç tane win'i gönderiyoruz abi. Seri bir şekilde hemen hızlı bir şekilde bakacağım. Kulüp şu an ne durumda? Arkadaşlar ilk üç bileti biz göndermişiz. Tamam hadi bakalım. Karşı tarafta sıkıntılı. on yedi dakika oldu oğlum ya. Oğlum düşündüğümden yavaş gidiyoruz ya. Kulüp. Allah aşkına. Bu rekoru kıramazsak ayıp olacak oğlum bize. Helal lan Berat Ali bu arada. Ben kolay olur diye düşünmüştüm ya. Meğerse zormuş. Yani düşündüğümden daha zor geçiyor şu an. Ondan emin olabilirsiniz. Beyler orayı bir bitirin. At ulti ona. Rosa şuradan mı geliyor? Oradan geldi. dört olduk. Ananın. Oo, ölün lan artık. Tamam al şunu. Kaçmasın. Bitir abi onu. Bunu bitirebilir misiniz? on sekiz. Bitti o. Güzel. Vallahi hızlı win alıyoruz. Şu anda çok iyiyiz be. Bayağı hızlı bitirdik abi. kırk saniye falan sürdü maçın bitmesi. Beyler gözünüzü seveyim hadi şu hıza geçin abi siz de ya. Yani şu anda arkadaşlar üçüncü aşamaya geçmişiz. Çok iyiyiz. Adam A F K. Adam A F K hocam. Yusuf çabuk gel. Yusuf adamı çileden çıkarma, gel şuraya. Tamam. Aga doldurun aşağıyı. Aşağıyı biriniz doldurun. Tamam. Ben burayı fulllemek üzereyim. Bitir orayı. Bitir. Yüzde bir sok. Yüzde bir için zaman kaybedeceğiz şu anda.
Güzel. Eğer Berat Ali'ye bu videoyu iletebilirsek arkadaşlar, Berat Ali'ye nereden ulaşabiliyorsanız ulaşın, yazın işte. Süleyman senin rekorunuzu kırdı diye. Zart zurt neyse bize karşı bir bir ve bir rekorumuzu kırmayı denesin. Kırabilirse abi ben hayvan gibi rekor kırmaya çalışırım bu sefer. Ama kıramazsa zaten derim ki oha bu iyi oldu. Beyler bu arada map kırılan mapmiş ya. dörde üç. Aldım o Piper'ı. Ya cana bak. Tamam. Of, Piper'ı güzel yakaladım. Haydi hocam bitiriyoruz. Bir kill ve easy peasy bitti. Biz de on yedi gidiyoruz. Ee, yani bir tane lose aldık. otuz sekiz dakikada tamamlanacak. Hadi inşallah ya. otuz sekiz çok iyi abi. Dolduralım abi içeriye. Bitir abi. Onu da bitir hocam. Doldurmaya devam ediyorum. Öldüremezsin ki oğlum beni. Ölümsüzüm. Sutu burayı tut. Yusuf tut. İleriye taşıyalım. Şu fight'a artık düşmeyelim hiç. Güzel. Bu da gitti abi. Temiziz. Hop bu da bitti. Tertemiz. Winimizi çektik abi. Bela aldım abi. Allah ne verdiyse otuz beş rank skill'lerimi sergileyeceğim. Rahatta kalın. Attığımı vuracağım. Tuttuğumu vuracağım. Vur Allah vur edeceğim. Kırılan duvarlar biliyorum. Sniper modu aldık zaten biz de o yüzden. Hop şu bir. Hop iki. Hop üç. dört. beş. beşte altıda beş hocam. Güzel. yedi.
Düşmeyelim beyler. Düşmeyelim. Canım azaldı biraz, dur. Ah. Dur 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 dur. Tareti kır. Güzel sekiyor taretten onlara. Allah'ına kavuştu hepsi. altı, yedi, sekiz. Beyler üzerime ult atabilir. Feng'i yok edin. Feng'i bitirin. Feng atlayabileceği son kişi atladı yani. Hatalı kişi. Ve easy peasy lemon squeezy. Kardeşim bitti. Gerideyim. Bitirin beyler maçı orada. Ben geriden takılayım şöyle. Hop. Feng gelme. İstersen gel kardeşim. Bak gelirsen yolda yersin bir tane. Hop. Gelemeden öldü. Oo. Oğlum eski sniperlardan kim kaldı? Oktay bu maçı koy bu arada full. Çok sağlam maçtı. Bizim takımı bu arada, kulübü, hepsini çok tebrik ediyorum. Ama kulüpte özel olarak tebrik edeceğim insanlar olacak. Önce sıralamayı bir görelim. Şimdi zaten bakacağım kimler ne yapmış, ne yapmamış. Bitir onu. Yusuf senin mermiler nerede la? Ah, ben gittim. Sağlam bir maç hocam. Muhtemelen maç uzun sürecek. Adamlar çünkü kill alıyor. Baksana abi şuna. Kafayı attım abi ben. Direkt hemen. Neyse. Bassın baskıyı. Oy kafa kafa mı gitti? Yok lan gitmemiş kafa. Aksım var hala iki tane, üç tane. Oy güzel. Bu bileri tuzakları kur abi. Kur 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 kur. Yusuf lan. Şu adamın hiperi miperi de var ha. Bu tehlikeli bir eleman. Dikkat hocam. Yapma oğlum. Artık ölme Yusuf ya. Ne satıyorsun oğlum maçı? Lan delirtme beni. Al şunu. altıda altı oldu Yusuf. Allah'ını seviyorsan fokuslan şu maça. Bitirelim artık. Bitirelim. Colt neyi bitsin oğlum sen? Dodge'una da başlatma artık. Öl lan. Yusuf o canla gidip öleceksin değil mi şimdi? Öldün. Valla maçı kaybedeceğiz biz. Böyle bir şey var mı? Bak. Ya Colt tek atıyor oğlum bize ya. Ah çok iyi. Ölme lan. Ne olur ölme lan. Oğlum kaybettik. Bitirmiş olsun kulüp lütfen ya.
Vallahi bitirmişiz. Durduruyorum. kırk üç dakika otuz iki saniyede hemen hızlı bir şekilde saniyeyi de çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar an itibariyle e, yaklaşık on bir dakikalık bir farkla Berat Ali Yılmaz'ın rekorunu alt üst ettik. Buradan da bütün YouTuber'lara da meydan okuyorum. Bizim bu rekorumuzu kırabilecek bir Allah'ın kulu varsa hodri meydan diyorum. Canlı yayınımızdaki sevgili izleyicilerimiz şu an için canlı canlı göstereyim. Müthiş adamlar, hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Kulübümüzü de bir canlı canlı gösterelim tekrardan. Valla bravo arkadaşlar. Dürüst olmak gerekirse düşündüğümden daha zor oldu. Helal olsun kulübe. Yani bayağı bir aktiftik kulüpte yani. Yapanları şöyle göstereyim sıralamaya. Biz ilk üçe girmişiz. One is Life, işte Monster, Morexia, Numan, Toxic, Onur, Tomar, Rıza. Hepsini tebrik ediyorum. Ama altlara doğru gittikçe birazcık az win almışız. Random oynayanlar oldu. Bazı sorunlar yaşadık. Zarturt derken hallettik ama her türlü işi bitirmiş olduk. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Rekorların kanalı Süleyman Serin video biter. Hoşçakalın.